Bu videoda yumurtanın ne işi var? Çünkü yumurta kapıya dayandı. Sınavlara az kaldı. Biraz panikteyiz. Hadi bunu çözelim. Merhaba dostum, çalışma odama hoş geldin. iki bin yirmi dört tayfa yavaş yavaş sınava hazırlanıyor. Az kaldı. Son iki ayda Y K S'de neler yapılabilir? Nasıl çalışmalıyız? Son iki ayı çok iyi değerlendirmeliyiz. Klasik tavsiyeler olmayacak. Son iki ayda bazı şeyleri değiştirip şu sınavı kazanalım. Üzerimizden bu yükü atalım. İlk olarak çevrene dikkat etmeni istiyorum. Çünkü çevren sana inanılmaz olumsuz şeyler söylüyor. Arkadaşların, belki hocaların, ailen, bu kadar olumsuzluğun arasından sıyrılıp olumlu bir şeyler yapmak çok zor. Bunun için senin yanında olmaya çalışacağım. Sana yardım etmeye çalışacağım. Çünkü biz buradan geçtik arkadaşlar. Birçok öğrencimiz geçiyor. Yıllardır aynı şeyleri yaşıyoruz. Son iki ayda bir şey olmaz diyenler, son üç ayda olmaz diyenler oluyor arkadaşlar. Kısa süreleri lütfen küçümsemeyin. elli günler, altmış günler, otuz günler, bir ay bile güzel sürelerdir. Tabii ki de ben iki ayda her şey mükemmel olacak. Baştan sona her şeyi halledeceğiz. Derece yapacaksınız, uçacaksınız, kaçacaksınız anlamında söylemiyorum. Ama level atlama, bir gömlek yukarı çıkma, istediğin bölümleri kazanmak, son iki ayda bunlar hiç yapılamayacak şeyler değil. Lütfen pes etmeyin. Çevrene de dikkat etmeni isteyeceğim. Bu saatten sonra olmaz diyecekler. Yapamazsın. Daha önce hiç ders çalışmadın ki artık nasıl ders çalışacaksın? Geç kaldın. Senin ders çalışma alışkanlığın yok. Zaten tembelsin. Deneme netlerin. Bak burası çok önemli. Hocalar seni odana çağıracak. Netlerin çok kötü. İşte senin gidebileceğin yerler burası. İşte en fazla yirmi puan arttırırsın. En fazla şu kadar net arttırabilirsin. Genelde gerçek sınav denemelerin altında geliyor. Bu puanlara yaklaşılmıyor. Puanına göre tercihler nereler yapabilirsin? Oralara odaklan. İşte kabullen tarzında şeyler söylenecek. Hocam ben kabul etmek istemiyorum. O zaman mezuna kalmalısın diyecekler. Annen, baban, arkadaşın fark etmez. Bu olumsuzlukları bir kere kulaklarını tıkaman gerekiyor. Neden? Çünkü zaten bunları sen de biliyorsun. Netlerinin kötü olduğunu biliyorsun. Yanlış mıyım? Zaten yapıp yapamayacağın konusunda kafanda soru işaretleri var. Bunların sana sürekli söylenmesinin ne faydası var abi? Sen bunlara rağmen, ben seni anlıyorum, olumsuzluğu nasıl aşarım diye düşünüyorsun. Neler yapabilirim? Bir çıkış kapısı arıyorsun. Aslında bu çok güzel bir şeydir. Artık bir şeyler yapmak istiyorsun. Hocam ben geç kaldım, olsun. Kimi hiç bunları bile yapmıyor. Arkadaşlar az da olsa bir şey yapan her zaman farklı olur. Bakın bunu bir yerde okumuştum. beş yüz bin saat bir şeyin üzerine odaklanan insan, insanların yüzde sekseninden daha çok şey biliyor. Yani bakın en ufak değişiklikler bile yüzde seksenlik fark yaratıyor. Lütfen bu durumu küçümsemeyin. Arayıştasın, diğerlerini bırakacağız. Unutma, her zaman bir çıkış kapısı vardır. Bak hayal satmıyorum. Bu kısa sürede neler yapılabilir onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu kabul edeceğiz. Bilinmezliğe bir yelken açacağız. Şimdi ben iki ayda şunu yapalım, son üç ayda böyle yapmalıyız dediğimde herkes bana şunu soruyor. Hocam ben yapabilir miyim? İşte hocam diş hekimliğini tutturabilir miyim? Hocam şu mühendisliği istiyorum, yapabilir miyim? Sevgili dostlar, artık bunu Kendinize veya bir başkasına sormayın abi. Burası bilinmez bir diyardır. Sen bilinmezliğe karşı yelken açacaksın. Eğer kazanacağın garanti olsaydı zaten yarından itibaren günde on saat ders çalışırsın. Ben sana şöyle bir garanti versem. Bak kardeşim, her gün sekiz saat ders çalışacaksın. Şu derslere çalışacaksın. İşte Cerrahpaşa tıpa yerleşeceksin desem. Hayalin tıp olsun. Veya işte İTÜ bilmem ne mühendisliğine yerleşeceksin desem. Abi sen her gün sekiz saat ders çalışırsın. Zaten sınavına kalmış iki ay. Hiç nefes almadan dersini çalışırsın. Yanlış mıyım? Garanti olsaydı zaten bunu herkes çalışır abi. Hiçbir şey hiçbir zaman garanti olmayacak. Yarın yaşayacağımızın garantisi yok. Sen diyorsun ki hocam ben iki ayda şuraya kazanabilir miyim, şunu yapabilir miyim? Bunu ben de bilemem, başkası da bilemez. Kazanırsın der, kazanamazsın der, sana gaz veririz bilmem ne. Bunların hiçbir anlamı yok. Bunun yerine bilinmezliği kabul edin. Bilmiyorum. Senin hedeflemen gereken yer o üniversiteye mi gideceğim, bunu mu yapacağım değil. Bugün ne yapabilirim? Yarın ne yapabileceğim? Ne kadar ders çalışabileceğim? Şu dersi nasıl bitirebilirim? Bunların üzerine odaklan. Bilinmeyen şeylere odaklanıp zaman kaybı yaşamayın. Garanti sonuç beklenmez. Esnaf gibi olacaksınız. Hocam ne alaka esnaf? Bir metafor yapalım. Şimdi sen bir kafe sahibi olmak istiyorsun. Bir yere kafe açacaksın. Ya batacaksın mı, batmayacaksın mı, karlı mı, değil mi? Hiçbir bilgin yok. Ne olacağını da bilmiyorsun. Çok işlek bir yere açıp hiç tutturamayabilirsin. Bir ara hatırlar mısınız? Lokmacılar vardı. Açıldılar, açıldılar, kapandılar. Bir şey yapıldığında zengin olacağın garantisi olsa herkes yapar zaten. Kimi tutturuyor, kimi tutturamıyor vesaire ama sürekli deneyen bir yerde esnaflıkta başarılı oluyor. Esnaf bir işi yaparken işini kaliteli yapmaya çalışır. Buraya odaklanır. Satacağım mı, satmayacağım mı, öyle mi, böyle mi diye odaklanmazsın. Sen işini kaliteli yaparsın, müşteri seni bulmaya başlar. Ders çalışmak da böyledir. Sen dersine odaklanırsın, puanlar, netler, üniversiteler seni bulmaya başlar. Eğer sen sonuca odaklanırsan bu iş olmaz. Mesela sen esnafsın, market sahibisin. Sen markette işini kaliteli yapmıyorsun da marketi kilitliyorsun. İşte sokak sokak müşteri toplamaya çalışıyorsun. Ne kadar trajikomik değil mi? Millet dersi bırakıyor, ders çalışmayı kapatıyor. İşte gidiyor YouTube'da ben kazanabilir miyim diyor, ona bakıyor. Ben şunu yapabilir miyim, buna bakıyor. Tabiri caizse oyun oynuyor, ders çalışma yok. Kapıyı kapatan esnaf gibi olmayın. Siz dükkanınızda güzelce bekleyin, kaliteli hizmet verin, müşteri seni bulsun. Yani güzelce dersimizi çalışacağız, görevimizi yapacağız. Puanlar, üniversiteler bizi bulacak. Peki hocam çok güzel konuştun. Örneklemelerin de güzel. Ama nasıl yapacağız aga? Tabii ki de bunu böyle yapın deyip hiçbir zaman bırakmıyorum. Tek tek nasıl yapılacağını anlatacağım. Biraz uzun olabilir ama videoyu güzelce izlemeye çalışın. Çünkü bir video senin hayatını tamamen değiştirebilir. İstediğin bölüme gidersin, istediğin kazançları elde edersin. Yani senin burada kaybedeceğin yarım saatle belki yirmi otuz yıl kazancın olacak. Lütfen gerekirse not alarak güzelce izle. Şimdi tek tek bir kere anlatacağım nasıl yapacağınızı. Önemli dersler hangileri, nereye ağırlık vermeliyiz? Çünkü son iki ayda stratejik çalışmak zorundasın. Önemli konulara bakacağız. Hangi konulara yoğun çalışmalısın, nasıl çalışmalısın? Konulardan kaç soru çıkıyor? Biraz onlara bakmaya çalışacağım. Deneme çözümlerini nasıl yapacağız? Ders ders hepsine bakmaya çalışacağım. Umarım sizin için faydalı olur. İlk olarak hatalarımızı bir giderelim. Şimdi bazı hatalar yapıyorsunuz. Özellikle süre az kaldığında panik başlıyor. Panikle çalışılan dersten de güzel sonuçlar olmuyor. İlk ve en çok yapılan hata şu. Net toplamalıyım yanılgısıyla sadece iyi olduğun dersler Veya alan dışı derslere çalışmaya başlıyor adam. Sayısalcı mesela işte üç beş net toplayayım diye tarihe yöneliyor, coğrafyaya yöneliyor. Abi sayısalcı adamsın, kırk kırk seksen matematik sorun çıkıyor. Senin burası zayıfsa işte üç beş net toplaman çok bir şey değiştirmeyecek. Veya adam mesela Türkçe'de kırkta otuz yapıyor, otuz beş yapıyor. Oradan beş net yapayım diye uğraşıyor ki zaten kırkta kırk yapmak zordur. Her zaman üç dört tane dikkat hatası kaçar. Konuda iyi olsan da kaçabiliyor. Sen orada üç dört tane net toplamaya uğraşıyorsun. Bütün yükünü oraya veriyorsun. İyi olduğun derse net de toplayamıyorsun. Kötü olduğun ders iyice zaten dipte. Yani hiçbir faydası olmadı. Boşa çalışmış oluyorsun. Son ayda stratejik çalışacaksın. Hocam neye çalışacağız? Çok soru çıkmasına rağmen ön yargı yaptığın derse mutlaka yükleneceğiz. Sadece buna çalışacağız demiyorum. Örneğin sayısalcısındır, eşit ağırlıkçısındır, matematik sıkıntın var, iyi bir bölüm istiyorsun. Abi matematiği tamamen bırakamazsın. Olmaz. Duyar gibiyim. Hocam iki ayda matematik halledilmez ama matematiği halledelim de kırkta kırk yapalım demiyorum ki. Senin o iki aylık çalışman ekstradan on on beş matematik net getirebiliyor. Çünkü matematik soruların hepsi zor değil. Kolaylar çıkacak, orta seviyeler çıkacak. Son iki ayda bir sürü konu ve soru görme şansın olacak. Anlaştık? Sadece tekrar kamplarıyla konu dinlemek yine bu da bir hatadır. Adam oturuyor böyle sabah akşam izliyor, dinliyor. Abi soru çözeceksiniz. Tamam, tekrar kamplarına hiç katılmayın demiyorum. Ama full tekrar kampıyla da sınava gidilmez. Neden? Sürekli tekrar yapmış olursun. Tamam, güzel, tekrar yapıp duruyorsun ama pratiğin yok. Yani bilgiyi yüklüyorsun, işlemek yok. Bilgi var, işlenmiyorsa, net artmıyorsa hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Bir konuyu ezbere biliyor olabilirsiniz ama ne yapacaksınız? Bunu pratiğe dökeceksiniz. Bunu özellikle sayısal derslerde bahsediyorum. Ne bileyim edebiyattır, Türkçedir, tarihtir. Bunlar için böyle değil. Evet, bilgiyi alıp net elde edebilirsiniz. Sayısal derslerde mutlaka pratik yapmak zorundasınız. Lütfen son zamanlarda bu hataları yapmayın. Şimdi gelelim ön yargı yaptığımız derslere. Genellikle matematik ön yargımız var. Hocam netler artmaz, çalışsam bile sonuç alamam, yapamıyorum diye çok söyleniliyor. Duyuyorum, yorumlarda oluyor. Arkadaşlar en çok soru çıkan ders çöpe atılmaz. Biraz önce söyledim. Kolay sorular hedefimiz olacak. En çok sana net burası sağlayacak. Zaten iyi olduğun derslerde bir şey yapıyorsun. Kötü olduğun derslerde hızlı net toplayabilirsin. Lütfen olumsuz bakma. Bir şeye olumsuz baktığında zaten çözemeyeceksin. Örneğin matematik ön yargın var. Soruya bakıyorsun. Ön yargın var zaten. Aman yapamam, tık geçiyorsun. Bu çok zormuş, geçiyorsun. Arkadaşlar özellikle T Y T matematik ön yargın varsa yapamazsın. Bakın T Y T matematikte bilgiler temel matematik çoğu zaten. Bu bilgileri biliyorsunuz. Birazcık üzerine düşer ön yargını kaldırırsan beş on tane net fazladan yaptığını göreceksin. Şöyle olmuştur. Deneme sınavına girmişsindir. Soruyu yapamadığını düşünürsün. Tık tık geçersin. Stres, ön yargı, heyecan. Eve geldiğinde bu sorular zor değilmiş dersin. Bunu daha önce yaşamışsındır değil mi? Bunun sebebi şu.
Ön yargı yapıp o sorunun üzerine yoğunlaşmamak. Evde deneme alın. Süreyi falan boş ver. Süreyi falan boş ver. Çünkü ön yargı yaptığın kötü bir derstesin. Burada süre tutmanın bir faydası yok zaten sana. Zaten yapamıyorsun. Ön yargı yaptığın dersi şöyle bir çözmeye çalış. Şartları biraz zorla, anlamaya çalış. Sorulara ön yargısız bak. En azından beş on tane net fazla yaptığını göreceksin. Ondan sonra diyeceksin ki aa ben bunu yapabiliyormuşum. Bunun sonunda yavaş yavaş netlerin artmaya başlıyor. Lütfen sorulara ön yargılı yaklaşmayın. Ön yargı çok kötü bir şeydir. Örneğin bir ortamda birisiyle tanıştın. Ön yargılısın kişiye karşı. Konuşmak bile istemezsin. Hemen o ortamdan ayrılırsın. Belki de senin en iyi arkadaşın olacak. Lütfen sorulara da aynı bu şekilde şans ver. Şimdi gelelim sınırlı sürede sınava hazırlanan arkadaşların yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi de korumak. Hocam neyi koruyacağız? Bildiğin konuları, yaptığın netleri koruyacaksın. Bazen de şöyle bir şey oluyor. Hocam ben bu derste iyiyim deyip diğer derslere çalışıyorsunuz. Doğru. Ama iyi olduğunuz dersi de hop çöpe atıyor. Yani adam aylarca bakmıyor, günlerce bakmıyor. Bir bakarsın çok güvendiğin derste de yanlış yapmaya başlarsın. Öğrendiğin ve bildiğin dersi koruyacaksın. Hocam nasıl koruyacağım? Deneme çözerek koruyacaksınız. Özellikle branş denemeleri korumanıza çok yardımcı olacak. Branş denemesini çözeceksin. Çözemediğinde çözümlerine bakacaksın. O konuları hatırlamış ve akılda tutmuş olacaksın. Hocam ben zaten full yapıyorum o branş denemesini. Olsun. Devam et. Lütfen o sıcaklığı düşürme. Ben şuna benzetiyorum. Çayı yapıp bırakırsanız soğur. Altını ne yapıyoruz? Kısıyoruz. Hafif böyle demlenmeye bırakıyoruz. Dersleri de böyle yapın. Şimdi de gelelim hedefimize bakalım. Arkadaşlar hedefte lütfen mükemmelliyetçilik yapmayın. İşte en iyisini, en güzelini yapacağım. İki ayda mükemmel bir çalışma programı yapacağım. İki ayda uçacağım, kaçacağım derseniz bir iki gün ders çalışacaksın, bırakacaksın. Her zaman söylüyorum, hayali programlar yapmayın. Bence bu iki ay içerisinde hedef zaten üniversite falan olmamalı. Yapabildiğinin en iyisi olmalı. Yani ben işte günde en fazla ne kadar ders çalışabiliyorsam onu, elimden ne geliyor şu dersi bitireyim öyle. Bazen şöyle insanlar oluyor. İki ayda bütün her şeyi bitireceğim. Mükemmel olacak. Yani iki ayda konuların hepsi bitmez demiyorum. İşte adam diyor ki konuları bitireceğim. İşte yirmi tane kaynak devireceğim. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Gaza geliyor YouTube'da veya bir film izleyerek. Ondan sonra bunu yapamadığında da düşüşü çok derin olur. Bir bakarsın iki ay böyle kendini gaza getirip sürekli farklı programlar deneyen birisi olur. Belki son üç dört ayın böyle geçti. O programa başlıyorsun ona, o program buna, olmuyor diğerine. Abi bu tehlikelidir. Hedefin şu olmalı: günlük elinden geldiğince en iyi yapabilmek olmalı. Anlaştık? Şimdi şuna gelelim. Aklınızdan en çok geçen düşünce sistemi var abi. Ben buna kısır döngü diyorum. Bakın arkadaşlar, şu an pes etme aylarındayız. Çoğu kişi zaten pes etti. Sen bu videoyu izliyorsan içinde bir kırıntı var demek. Lütfen ciddiye al. Ben zaten iki ayda istediğim bölüme gidemem. E o zaman ne yapayım? Boş yere niye çalışayım ki gidemeyeceksen? Yatayım dedim. Yattın. Yani mezuna bıraktın. Mezuna bırakma kararını aldın. Ailene açıkladın. Onlar da olur evladım sen nasıl istiyorsan dediler. Her şey çok güzel. Kafan da rahat. Mezuna bıraktın. Sınav stresini de üstünden kaldırdın. Şimdi arkadaşlar bak, bunu yapan öğrencilerin sonu kısır döngüdür. Ne demek istiyorum? Şimdi yattın, iki ay geçti. Yaz tatilinde de biraz sınavdan sonra yine stres atmak isteyeceksin. bir iki ayda orada yedin. Geriye kaldı dokuz on ay. E zaten sen bu sene dokuz on ayda bunu yapamadın. En baştan başlayacaksın bir de. on ayda bu sınavı bir daha baştan aşağı çevirmeye çalışacaksın. Tekrar bu sene yaşadıklarını yaşayacaksın.
Son iki üç aya geleceksin, yine yetişmedi, yine olmadı, yine istediğin netlerde değilsin. Yine mezuna bırakacaksın. Mezuna bıraktın, yine bir iki ay tatil yaptın, bir daha sınavı en baştan aldın. Bu kısır döngüye giriyor. Ben şöyle düşünüyorum. Bakın Y K S yüz kilometrelik yol olsun. Sen bunu hep on ayda almaya çalışıyorsun. Mesela ellinci kilometreye geliyorsun. Olmadı deyip mezuna bırakıp tekrar başa dönüyorsun. Sıfırdan bir daha başlıyorsun. kırk kilometreye geliyorsun. Olmadı diyorsun, bir daha mezun. Burası kısır döngüye dönüyor. Onun yerine arkadaşlar her zaman elinden geleni yap. Çalışmanı bırakma. Mesela şimdi dersimizi çalıştık. Sınavı kazanacakmış gibi çalıştık. Toplamda bu senenin en başından beri kırk kilometre yol almış olalım. En kötü ihtimalden bahsediyorum ya. kırk kilometre yol aldın. Sınav bitti. İstediğin yer gelmedi. Çalışmaya devam edeceksin. kırkıncı kilometreden itibaren. Bitirdiğin derslerin sorularını çözeceksin. Bitirmediğin konulara yükleneceksin. T Y T'yi halletmişsindir. A Y T kalmıştır. Zayıf olan. Anlatabiliyor muyum? kırk kilometre. Diğer sene de altmış kilometre yol gitti. Al sana hedefine ulaştın. Ne bileyim tıp fakültesine, mühendislik, öğretmenlik ne istiyorsan gittin abi. Lütfen kısır döngüye gitmeyin. Mezuna kalacağım zaten deyip çalışmamazlık yapmayın. Sonunda çok üzülürsünüz. En kötü ihtimalle ben şöyle diyorum. Çalışmaya başla, mezuna hazırlık yapmış olursun. Bakın dikkat edin. Bu sene kazanamazsınız, yapamazsınız demiyorum. Bu sene kazanırsan eyvallah. Yani senin gittiğin kırk kilometre, elli kilometre yol sana yetmiştir. İstediğin yere gitmişsindir, tamam. Ama gidemediğin durumda da elinde bir şeyler olsun. Şimdi gelelim arkadaşlarım. Son zamanlarda gün düzenimizi nasıl ayarlayacağız? Bence en önemli noktalardan bir tanesidir. Lütfen günlerinizi bir gün önceden düzenleyin. Yani oturup da milimetrik programlar yapmak yerine işte haftalık neler yapmalıyım? O hafta çalışman gereken konuları yaz, çıkar. Ondan sonra günlerin içerisine böl. Her güne hedefler koy. Tamam mı? Saat saat değil de günü üçe bölüp, takipçilerim bilir zaten çok vurguluyorum. İşte sabah bunları yapacağım, öğlen bunları yapacağım, akşam bunları yapacağım şeklinde tek tek yaz. Günlerini bu şekilde bir ajandayla düzen haline getirebilirsin. Hocam ben hiç ders çalışmadım. Son iki ayda ne yapacağım? Nasıl çalışacağım? Son iki ayda konuları nasıl böleceğim? Tek tek bunları yapamıyorum diyorsan da biliyorsunuz sitemizde çalışma programları var. Google'a çalışma odam yazarsanız sitemizde çıkar. Çalışma odam nokta t v. Benim orada P D F çalışma programlarım var. P D F programlarını çıkartın. Böyle bir defter haline getirebilirsiniz. Bunları uygulayabilirsiniz. İki ayda T Y T'yi hızlı bir şekilde bitirmek, bir süpürmek istiyorsun. Bu programlardan faydalanabilirsiniz. İçinde tavsiyelerimiz var. İki ayda bütün konuları bitirmek zordur. Ona uygun tavsiyelerde de bulundum. Konularınız var zaten. Bakın programlar her hafta hangi konuları işlemen gerektiği burada yazıyor. Buna göre hayata geçirebilirsin. Kendine düzen sağlayabilirsin. Hocam ben günlerimi de düzenleyemiyorum. Aynı şekilde günlük programları da var. Bakın burada o hafta bitirmeniz gereken konular. Bunu da hangi günlerdeyse ona yazdım. Buradaki konular size çok gelebilir ama bölümüne göre yapacaksın. T Y T olduğu için bütün konular var. Hepsini çalış anlamında değil. Haftada bir gün boş gün bıraktım. Hepsini tek tek düşündük. Güzel programlardır, tavsiye ederim. Hocam ben T Y T'yi bitirdim, A Y T çalışacağım. Ya da ikisini bir götüreceğim. Sana kalmış. İkisi bir tabii ki de zor gider. Zayıf olduğun kanada yüklen. T Y T'nin iyidir. A Y T programlarını mutlaka kullan.
Günlüğü var, haftalığı var, sayısal. Aynı şekilde eşit ağırlıkları var. İnternet sitemize gidip detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Programı olmayan arkadaşlara da yardımcı olur. Peki hocam programımızı yaptık veya sitenizde, sitenizden edindik. Bunları nasıl hayata geçireceğiz? Mutlaka günü bölümlere ayırın. Okulunuz varsa okul öncesi veya okul içindeki süreleri iyi kullanmanı istiyorum. Sınavına az kalmış okulda lay lay lom yapma. üç teneffüsün varsa iki tanesini dersle değerlendireceksin. Hoca geç gelmiştir. Bazı hocalarımız sınav yaklaştı diye sizi boş bırakıyor. Yani ders çalışın anlamında bırakıyor. Bunları iyi değerlendir. Zaten boş ders, rahat davranayım filan demeyin. Arkadaşlarınıza kendinizi kaptırmayın. Bakın onlar sınav sonunda üzülecek. Ders çalışmayanlara söylüyorum. Ben olsam sabah okulda da fırsatım varsa T Y T genel denemesi yaparım. Hocam okulda deneme yapılır mı? Tabii ki de süre tutarak deneme yap demiyorum. Orada amacımız bütün dersleri gözden geçirmek. Yani bir deneme bitirdiğinde T Y T tekrarını okulda halletmiş olacaksın. Okulun yoktur, mezunsun, sabahtan mutlaka T Y T denemeni yap. T Y T tekrarlarımızı yapmış olacağız. Öğrendiğimiz dersi koruyoruz. Hatırlarsınız. Okuldaysan süre tutman çok önemli değil, söyledim. Amacımız burada neymiş? Konuları unutmamak ve hızlı bir tekrar sağlamak. Sabahtan T Y T'yi çıkartın arkadaşlar. Her gün T Y T'ye de bakın. Şöyle bir şey var. Sınav az kaldı. Full A Y T çalışmalıyım. Elbette A Y T ağırlıklı çalışacaksın. Ama hiç T Y T çalışmazsan T Y T nankördür. Ya T Y T netlerin çok düşük olursa da moralin, motivasyonun düşük bir şekilde A Y T'ye gireceksin. Bu da seni birazcık etkiliyor. Öğlen, yani okuldan geldikten sonra akşama kadar en az üç saat ders çalış. Totalde altı yedi saat, sekiz saat ne kadar çıkabiliyorsanız yukarılara çıkın artık. En zayıf olduğun konulara yoğunlaşman gerekiyor. Unutma, A Y T için bilgi artarsa net artar. Bakın A Y T bilgi ağırlıklı bir sınav. O yüzden son iki ayda A Y T hızlı toparlanabilir, hızlı net artışı olabilir. Mutlaka A Y T çalışmalarınıza önem verin. Akşam yine üç dört saat ders çalışacağız. İyi olduğun derslerden soru çözümü yapacaksın. İyi olduğumuz alanı koruyacaktık. Eksik konularını sonra kapatacaksın. Özellikle uyumadan önce ben bunu çok yapardım. Bu bana çok büyük bir avantaj sağlamıştı zamanında arkadaşlar. Ders notlarınızı tekrar edin. Hocam benim ders notlarım yok, almamışım. Ders notunuz yoksa da P D F notlar var. Her yerde bulunabiliyor. Özet kitaplar var. Bunlardan mutlaka edinin. Özellikle işte edebiyat gibi, kimya gibi, biyoloji gibi biraz ezber diyebileceğimiz derslerde hızlı not tekrarları işe yarıyor. Ama bu not tekrarlarını abartmayın. Yani adam soru moru çözmüyor, hiçbir şey yapmıyor, sadece not tekrarı. Hayır. Yatmadan önce bir iki saat hızlı bir şekilde not tekrarları da çok faydalı oluyor. Gününüzü de bu şekilde düzenleyin. Bak günü nasıl düzenleyeceğini öğrendin. Program yapamıyorsan hazır programların da var. iki ayda çok güzel bir planlama yaparak sonuçları değiştirebilirsin. Şimdi biraz T Y T nasıl çalışılır, A Y T nasıl çalışılır onlardan da bahsedeceğim. Konuyu kapatacağız. T Y T'den istediğim, biraz önce bahsettim. Her gün bir genel deneme mutlaka yap. Konu eksiğin fazlaysa, şimdi ben her gün deneme yap dedim ama bazı arkadaşların T Y T'de de konu eksiği fazla. İşte netler inanılmaz kötü geliyorsa O zaman her gün değil de haftada iki üç tane deneme yapmalısın. Kalan sürede de eksik kapatacaksın. Mesela bir deneme yap. Baktın en kötü konular neler yaz. Hiç doğru bile yapamamışsın. Hemen onların hızlı videolarını dinle. Yani A Y T çalışmasını yapıyorsun ya. Günün ilk başı T Y T'ye ayırmıştık. Orada her gün deneme de yapabilirsin. Deneme netlerin çok kötüyse bunu da düşündük. Haftada iki üç güne çek. Haftada bire kadar düşürülebilir. Kendi seviyene göre ayarlayacaksın. Hızlı konu tekrarları yapacaksın. Anlaştık? T Y T'yi bu şekilde halledeceksin. A Y T'ye biraz yakından bakmak istiyorum. Yani genel geçer bilgi söylemek istemiyorum. Konu konu birazcık inceleyeceğiz. Çünkü A Y T son iki ay için bence çok önemli. Puan ağırlığınız buradan geliyor. A Y T'de net toparlamak T Y T'ye göre daha kolay. Hızlı bilgi birikimiyle A Y T'den netlerimizi artıp istediğimiz yere gideceğiz. A Y T'de en önemli ders bence matematik. Biliyorsunuz soru sayısı fazla. A Y T matematikte hızlı net toparlanabiliyor. Lütfen bu dersi kenara atmayın. T Y T matematiğiniz az çok varsa A Y T matematik çalışması hızlı net artışı sağlıyor. Hızlı konu tarama mutlaka yapın. A Y T matematiği biraz detaylı inceleyeceğim. Çünkü bence en önemli ders eşit ağırlıkçı ve sayısalcılar için. Video konu anlatımlarıyla hızlı bir şekilde burayı halledebilirsiniz. Konuları şöyle güzelce oturtturun. Tek bir kaynak bile bitirseniz sonuç alacaksınız arkadaşlar. Bak T Y T gibi değil. Soru ve çözümlere mutlaka zaman ayırın arkadaşlar. Yani ben olsam hızlıca konuları bir tur bitiririm. Ondan sonra soru ve çözümlere zaman ayırırım. Hocam nereden çalışacağız, nasıl çalışacağız? Daha geçen günlerde A Y T matematiği çok detaylı bir video yaptım. Konu konu hangi kaynaklardan, hangi hocadan izleyeceğiniz hakkında. Yukarı bırakırım. A Y T matematik hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsin. Aynı şekilde geometri ve fiziğin çalışma mantalitesi aynıdır. Bunları da video konu anlatımlarıyla hızlı süpürüp bir tane soru bankası bitirerek netlerinizi oluşturabilirsiniz. Birden fazla bitirmek isteyen arkadaşlar olursa elbette zamanı kalırsa bitir. Ama anca yetişeceğini düşünüyorum. Soru çözümlerini özellikle yedirerek git. Anlamaya çalış. Zaten çok aşırı bir soru çeşitliliği yok. Elbette soru çeşitliliği var ama birazcık konulara hakim olup bir soru bankasında bile net artışı sağlayabiliyorsun. Şöyle programdan göstereyim. A Y T matematik konularında arkadaşlar polinomlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, eşitsizlikler, parabol, permütasyon, kombinasyon her birinden neredeyse birer soru çıkıyor ve buna fonksiyonları da dahil edebilirim. T Y T temellidir. Yani biraz soru çeşitliliği ister bu konular. Ama mesela trigonometri, limit, türev, integral bunlardan soru sayısı fazla. Sadece T Y T bilgisi yetmez. A Y T üzerinde iyi çalışılması lazım. Bunlardan özellikle fasikül bitirin. Netleriniz inanılmaz artacak. Bir tur her birinden fasikül bitirmenizi isterim. Apotomi, acilin fasikülleri gayet güzel. A Y T biyoloji ve kimya için de yine hızlı konu tarama yapılacak. Ama bu derslerde video konu anlatımları olmaz. Çok yüksek sayıda videolar var. Yani hem matematiği yetiştireyim hem buraya yetiştireyim. Yani video konu dinleyecekseniz, bazı yerleri kapatacaksanız önceliğiniz matematik olsun. Bunları ben olsam nereden çalışırım abi? Ders notu bulurum. Yani kısa anlatılmış kitap da olabilir. P D F öğretmen notları olabilir. İşte derece yapmış öğrencilerin ders notları oluyor piyasada. Bunlar olabilir. Tamam, bu şekilde hızlıca tarayıp bilgi yüklemeye çalışırım. T Y T için bunu söylemezdim ama A Y T için söylüyorum. Bilgiyi yüklen, kopyala yapıştır, A Y T sınavında az çok sana faydası olacak. Mutlaka sana soru yakalatacak. Hocam sözelciler ne yapacak? Sözelciler derken eşit ağırlık da dahil sözel derslere nasıl çalışacağız? Bunlar da biraz biyoloji çalışmasıyla benzer. Hızlı konu taraması yapacağız. Bunlarda da video anlatımları istemiyorum. İki ayda hepsinin video anlatımlarını izlemek çok zordur ve sadece dinlemiş olacaksınız. Soruya zamanınız kalmayacak. Bunlarda da ders notu bulmalı ve akabinde hemen branş denemeleri geçmelisiniz. Yani ders notunuzu güzelce çalışacaksınız. Deneme ve çözümleriyle de ezberinizi, bilgilerinizi harmanlayıp aklınızda tutmaya çalışacaksınız. Umarım sizler için aydınlatıcı bir video olmuştur. Tek tek anlatmaya çalıştım çünkü ayrıntılar önemli. Nasıl çalışılacağını çok iyi bilmeniz lazım. İşte son iki ayda şunları şunları yapın deyip geçebilirdim. Ama tek tek anlatıyorum çünkü buralardan geçtik. Öğrencilerimiz geçiyor. Bunlar faydalı bilgiler. Lütfen uygulayın. Hadi şimdi kalk, güzelce programını yap. Dediğim gibi tek tek. Ondan sonra hemen bugünden itibaren veya geç saatlerde dinliyorsan yarından itibaren ders çalışmaya başla. Sakın erteleme, ümitsizliğe kapılma. Arkadaşlarına kulaklarını tıka. İşte annen, baban, dayın, ninen hepsi olmaz desin. Sen sonuçlarınla onları şaşırt. En güzel cevap eylemdir, sonuçtur arkadaşlar. Konuşarak kendinizi ispatlamaya çalışmayın. Ben yapacağım, öyle olacak, böyle olacak. İnanın kelime israfı. Kimse sana inanmaz. Herkes sonuçlara bakar arkadaşlar. Çevrende bir sürü insan zengin olacağım diyor değil mi? Ne zaman ciddiye alıyorsun? Son model bir arabayla yanına gelirse o zaman ciddiye alırsın. Lütfen sonuçlara ve eylemlere odaklanın. Kendinize iyi bakın.